Merhabalar canlarım benim, hoş geldiniz. Spiritüel kahve falına sefalar getirdiniz. Umarım iyisinizdir, keyfiniz yerindedir. Hepinizin niyetini açıyorum bu fincanı. Neyse haliniz çıksın, falınız inşallah. Bir problem, bir tartışma, bir sıkıntıdan sonra biraz aranıza mesafe girecek, ayrılacaksınız bir insanla. Tabii ayrılacaksınız derken duygusal bir ilişkiden söz etmiyorum. Bir arkadaşınız, belki bir çalışma arkadaşınız, yani belki oda arkadaşınız, bilemiyorum. Yani bir arada bulunduğunuz, bir şeyi beraber icra ettiğiniz bir insanla biraz araya mesafe, biraz daha böyle ayrı odalarda takılıyorsunuz ya da ayrı ayrı çalışıyorsunuz diyelim. Bir araya gelmekten ziyade biraz böyle bir ayrılık girecek aranıza bir süre bu yaşanan tartışmadan sonra. Eksilen bir şeyin yerine eksildiği miktar kadar ama iki farklı şekilde yine parçalar geliyor. Yani nasıl ifade etmeli bilmiyorum da. Sanki evinizden mesela bir insan gitmiş diyelim. Hanenizde bir nüfus eksilmiş. Giden yetişkinmiş, onun yerine iki tane çocuk geliyor gibi düşünebilirsiniz. Ya da rakamsal olarak giden 4'tü, gelen iki tane 2 gibi düşünebilirsiniz. Hoş 2 kere 2 de her zaman 4 etmez ama neyse bu sefer eder diyelim yani. Burada böyle bir durum söz konusu. Giden bir şeyin, sizden azalan, eksilen bir şeyin yerini dolduracak, ona denk düşecek ama sayı olarak farklı iki adet gibi, iki ayrı parça gibi görünen bir şey geliyor. Bu neyle ilgili derseniz işinizle ilgili gibi görüyorum ben. Yani yaptığınız işle ilgili belki bir iş kaybettiniz, yerine farklı iki iş alıyorsunuz gibi düşünebilirsiniz. Küçük bir çocukla ilgili güzel bir gelişme yaşanacak. Böyle yani maksimum 3 yaşındadır bu çocuk. Hadi bilemedin 4 yani. Daha büyük değildir kesinlikle. 3 yaşa kadar gibi düşünüyorum yani. Böyle bir çocukla ilgili güzel bir gelişme yaşanacak. Ve onun etrafına toplanacak gibi görünüyorsunuz bir ufak bir kalabalık olarak. Ç harfi, Çankırı'nın Ç'si isminde olan bir insan var. Bu insandan da bir şey alacaksınız. Bu bir hediye olabilir. Farklı bir davet falan olabilir. Ama böyle sevgi dolu bir şey. Yani size olan sevgisinden yaptığı bir şey. Ve vereceği şey, size vereceği şey ister bir teklif olsun, ister bir davetiye, ister bir çağrı, ister bir iltifat olsun. Hiç fark etmez. Onun size olan sevgisini gösterecek bir şey. Bunu bir sözle de yapabilir, değerli bir hediyeyle de yapabilir. Neyse ama siz o insanın size karşı olan sevgisini göreceksiniz bu size yaptığı şeyle. Evet, labirentli yollar şimdi hiç de öyle görünmeyecek dışarıdan. Yani bir insan mesela sizi bir kapıya çağırıyor, bir kapıya davet ediyor. Kapının eşiğinde durmuş, buyur içeri gel gibi duruyor. İçerisi de basit, mütevazi, sıradan böyle bir şey gibi görünüyor ama girdiğinizde dehlizlerden iniyorsunuz. Böyle karmaşık merdivenler, dolambaçlı yerler, katman katman böyle bir labirent gibi karmaşık bir yer.
Bazen böyle yapılar olur ya, dışarıdan bakınca çok hani sıradan bir yer zannedersin ya da düz ayak görünüyordur. Ama girersin içeride dolan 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 yani başka bir dünyaya mı geldim ne oldu dersin, yani böyle binanın içinde kaybolursun. Tıpkı böyle bir şey ama bu burada böyle sembolik olarak hani bu şekilde bir bina olarak çıkmış ama bu aslında manevi bir şey, yani somut olmayan bir şeyi kastediyor aslında. Bu bir iş olabilir. Yani gel çok kolay bak şöyle yapacağız, şöyle yapacağız, bitti gibi anlatılan bir iş olabilir. Ama sonra çetrefilli, dallı budaklı kendi içinde bir sürü böyle detayı olan bir iş haline gelebilir. Bu tarz bir şey gibi görünüyor yani. Çok böyle göründüğü kadar basit bir mesele değil ama öyle gibi görünecek dışarıdan bakınca. O yüzden içine girmeden ya ne var canım onda basit, belki de bu sizin bakış açınız da olabilir. Hani başka bir insandan dinlediğiniz kadarıyla, o eşikçiden dinlediğiniz kadarıyla şöyle yapıyorsun, böyle yapıyorsun, tamam o kadar bitti, başka bir zahmeti yok gibi baktığınız bir iş olabilir ama çok yani labirent. O yüzden evet iyi düşünün yani böyle bir şey varsa. Şimdi bir insanın isminde olan harfler ama bu muhtemelen soy isimdir bu harfler. Ordu'nun O'su, Urfa'nın U'su, Lüleburgaz'ın L'si, Oğul şeklinde yazıyor. Yani arada bir hani O'dan sonra bir yumuşak G olsa direkt Oğul yazacak yani o şekilde O, U, L. Başka harfler de var ama okuyamıyorum. Ve daha küçük, daha eğri büğrü çıkmışlar. Şimdi o ul net çıkmış. O yüzden böyle hani mesela yani Süleyman falan gibi bir isim sanki böyle bir çağrışımı var veya işte bilmem ne oğulları, Öztürk oğulları falan böyle oğul olabilir. Yani bu harfler siz bilirsiniz ne olduğunu. İsminde veya soy isminde olabilir bir insanın. Bu insandan güzel bir şey alacaksınız, bir destek alacaksınız. Onun desteğiyle önünüz açılacak, onun desteğiyle atamadığınız bazı adımları atacaksınız bulunduğunuz ortamda, yani hali hazırda yaptığınız şeyle ilgili. Dolayısıyla yani bir şekilde ne yapıyorsanız, şu an neyle uğraşıyorsanız ya da ne yapmak istiyorsanız o konuyla ilgili destek göreceksiniz bu insandan, maddi veya manevi, bilemiyorum mahiyetini. İsminde bu harfler var. Ani bir patlama şeklinde gerçekleşecek bir dönüşüm var. Bir anda yani böyle bir yani nasıl diyelim, tırtıl kelebeğe dönüşür ya, kozasını yırtar. Ama bu yırtılmanın böyle yavaş yavaş değil de, kanatlarını yavaş yavaş çıkarır gibi değil de, o tırtıl infilak eder gibi, böyle birden patlar gibi gerçekleştiğini, ani bir şekilde olduğunu düşünün. Bir anda, ama müthiş güzel bir değişim olacak, bu dönüşüm olacak. Fakat dediğim gibi beklenmedik bir durumda olduğu için hani bu belki istenmeyen bir olay vesilesiyle olabilir.
Bir kaza sonrası yaşanacak ama iyi bir şekilde bir dönüşüme vesile olacak bir şey olabilir. Yani burada bir infilak söz konusu. Gerçekten bir patlama, aniden böyle fışkıran, ortaya çıkan bir olay. Fakat bu olay bir işte tırtılın kelebeğe dönüşmesi olacak. Bu sonradan, patlamadan sonra anlaşılacak. Bu patlama neyse artık bir anda bir öfke patlaması da olabilir. Bir duygu patlaması olabilir. Ve bu duyguyla, hani bir coşkuyla böyle bir anda yapılan bir şey de olabilir. Evet, böyle ele avuca gelmez bir insan var. Ele avuca gelmez derken böyle hareketli, neşeli, oradan oraya böyle bir yapısı olan bir insan. Genç de bir insan. Bu insan kapınızı çalacak güzel bir şey için sizi güzel bir yere doğru çekiştiriyor. Tabii o yer gerçekten fiziksel olarak bir yer mi? Yoksa başka türlü bir şey mi? Onu bilemiyorum ama sizi bir yere doğru, bir alana doğru çekiştiriyor bu insan. Güzel bir şekilde sizi bir şeye dahil etmek istiyor. Evet, yıkılan bir köprü gördüm. Karşı tarafında iki kişi var. Bu tarafında siz varsınız. Yani iki kişi, karşınızda iki kişi bulunan bir grupla irtibatınızı keseceksiniz. Yani iki kişi var karşınızda, tek bir insanla değil. İletişiminizi koparıyorsunuz, köprüleri yıkıyorsunuz, bir daha görüşmeyeceksiniz. Onlarla ne yaşadıysanız artık o ikiliyle kesinlikle aradaki köprüyü yıkıyorsunuz ve bir daha size doğru gelmelerine engel olacak şekilde bir an önce o köprünün enkazını bile ortadan kaldırmaya çalışıyorsunuz. Çok hızlı, yani bir kararla, hani yani söyledikleri bir şey, yaptıkları bir şey, bir tavır bir anda böyle tepenize atacak ve bütün köprüleri yıkacaksınız bu insanlarla. Sert bir şekilde, net bir şekilde, hani defterden silmek dediğimiz şeyi yapacaksınız tam olarak. Ondan sonra artık ne onlar size ne siz onlara, yani göz göze bile gelmeyeceğiniz şekilde irtibatı koparıyorsunuz bu insanlarla ama bu size şey gelecek, iyi gelecek. Çünkü burada bir anda aslında uyanıyorsunuz, yani size ne kadar zarar verdiklerini ya da ne kadar kötü niyetli olduklarını bir anda fark edeceksiniz. Ve bir yıldızınız var kucağınızda, sanki böyle gökten düşmüş yıldız kucağınıza, tekrar onu yukarıya bir yere yerleştirmeye çalışıyorsunuz. Sanki böyle tekrar hani tutturmaya çalışıyorsunuz. Bir konuda şansınızı kaybetmişsiniz ama hala zorluyorsunuz, hala olsun diye uğraşıyorsunuz, ısrarcı davranıyorsunuz ya da bir şekilde olmayacak duaya amin diyorsunuz burada. Bunun artık yani bir şekilde şansınızı kaybettiğinizi bu konuda kabul etmeniz lazım. O yıldızı tekrar aynı yere, düştüğü yere yapıştıramazsınız ama alıp belki odanızın duvarına yapıştırabilirsiniz, masanıza yapıştırabilirsiniz. Yani bir şansınız varsa bunu başka bir yerde kullanabilirsiniz. Artık burada şansın bitti, yani zorlama ama başka bir yerde belki buradan edindiğin tecrübeyle, buradan elde ettiğin o yıldızla başka bir yerde şansını deneyebilirsin. Bu konu neyse bunu bir düşünün bence, bu söylediğimi. Böyle bir durum var, yani içinde olduğunuz böyle bir durum var. Bir konuda hani gerçekten olmuyor. Yani denediniz oldu. Hani belki bir şansınız vardı ama iyi kullanamadınız. Düştü kucağınıza. Onu gerçekten başka bir alanda kullanabilirsiniz. Yani buradan aldığınız tecrübeyle, deneyimle Ya da buradan elde ettiğiniz her neyse kazancınız. S harfi, Samsun'un S'si isminde olan bir insan var. Bir kadın zannediyorum büyük ihtimalle ve S harfi de baş harfi. Bu kişiden güzel bir şey alıyorsunuz. Güzel bir haber alıyorsunuz. Başkalarıyla ilgili gibi görünüyor. Bir kalabalığı, bir grubu ilgilendiren, yani bir ekibi, bir aileyi, böyle bir ortamı ilgilendiren güzel bir haber alıyorsunuz. Siz de aslında o ortamdan birisiniz. Yani sizi de ilgilendiriyor ama siz ya fiziksel olarak uzaktasınız ya olayın yaşandığı gün, haberin, o gelişmenin yaşandığı gün orada değilsiniz. Bir şekilde size bu S harfi haber verecek bunu. Dolayısıyla sizi de ilgilendiren, parçası olduğunuz grupla ilgili, üyesi olduğunuz aileyle ilgili güzel bir gelişme. Evet, oynayan iki kişi var ama kendi aralarında kavga ediyorlar. Sanki böyle yani başkaları, hani çevrelerinde başkaları var böyle. Pistte bunlar oynuyor, neşeli gibi görünüyorlar ama kendi içlerinde bir tartışma. Hani bunu dışarıya belli etmemek için oynuyorlar. Müthiş bir çaba sarf ediyorlar. Kaybettiklerini ya da canlarının yandığını ya da ne kadar işte öfkeli olduklarını, belki ne kadar alacaklı olduklarını hissettiklerini, bunları saklıyorlar. Yani bir şekilde o gerçek duygularını tam tersi gibi dışarıya göstermeye çalışıyorlar. Dışarıya böyle sanki hani düşman çatlatır gibi yani bir havaları var aslında, tam tabiri caizse öyle yani. Kendi içlerinde ama hiç öyle bir histe ve duyguda değiller. Kendi aralarında kavga ediyorlar. İkisi de birbirini suçluyor böyle. Karşılıklı oynarken ve bunlar bir kadın bir erkek olarak görünüyor. Eş olabilirler, yani karı koca olabilirler veya buna benzer bir şey olabilir. Bir ortak paydaları olabilir. Buna benzer bir ilişki içinde olabilirler. Evet, böyle yani dışarıdan oynadıklarına, neşelerine, mutlu göründüklerine bakmayın. Kendi içlerinde birbirlerini suçlayıp birbirlerini yani aslında ikisi de mutsuz, kayıplarını, eksiklerini sadece dışarıdan saklayarak bir şekilde stratejik ortaklıklarını sürdürmeye çalışıyorlar. Aralarında gerçekten bir hani birbirlerini mutlu ettikleri bir şey yok. Kazançlı da değiller. Dediğim gibi sadece bunu dışarıya göstermemek adına kavgalarını gizlice yapıp dışarıya mutlu görünen bir suç ortağı gibiler artık. Bunu bilmeniz sizin için önemli. Çünkü burada muhatapları sizsiniz. Yani o dışarıdaki kalabalıktan birisiniz ve önemli bir figür olarak görünüyorsunuz orada. Bunlara daha yakın ve büyük bir figür olarak görünüyorsunuz. O yüzden bunu bilmeniz önemli. Bir engebe atlamışsınız, bir tane daha atlayacaksınız. Böyle engelli koşu gibi. Ama o kadar, iki tane sadece engel var. Yani bir yüksek bir kaya gibi bir şeyin üstüne atlamışsınız. Şimdi hemen yine onun büyüklüğünde aynı, yani büyüklük olarak aynı. Hiçbir fark yok. Mahiyeti değişebilir ama çok dediğim gibi aynı etkileyecek sizi. Aynı büyüklükte bir problemle, bir engelle yine karşılaşacaksınız. Bunu da atlayacaksınız. Ondan sonra hiçbir engel olmadığı gibi zemin de değişiyor. Sanki yani toprak yol bitiyor, asfalt yol başlıyor gibi düşünebilirsiniz. Daha rahat bir zeminde ilerleyeceksiniz. Hem engel olmadığı gibi hem ödüllendirileceksiniz. Yani bu engeli de aştıktan sonra bunun bir güzelliği Bir getirisi olacak size ve bununla ilerleyeceksiniz. Artık önünüzde hiçbir şey duramaz yani sorunsuz bir şekilde ilerliyorsunuz. Aranızda yakın zamanda böyle işe başlayanlar varsa özellikle onlarla ilgili bir şeydi bu. Yani yakın zamanda, yakın geçmişte başladığınız ama bir engelle karşılaşıp üstünden atladığınız bir konuyla ilgili. Evet, şurada güzel bir topuklu ayakkabı var. Bazılarınız için ucu da böyle yukarıya dönük, yukarıya bakıyor. Bazılarınız için güzel bir yükselme fırsatı kariyerinizde, işinizde sizi bir adım öteye taşıyacak bir fırsat karşınıza çıkacak. Burada böyle bir ortamda böyle bir sürü atlar gördüm. Hepsi de şahlanmış. Çok böyle silüet halinde çıkmışlar, hayal meyal. Yani şuraya bakarsanız siz de görebilirsiniz. Şu parmağımla böyle daire çizdiğim yere bakarsanız burada yani 5-6 tane at var. Hepsi de şahlanır şekilde ama çok çizgisel çıkmış burası. Çok dediğim gibi hayal meyal yani böyle daha belirsiz. Ama böyle şey gibi, hani onlar böyle şahlandığı için sanki orada böyle toz kalkmış yani biz uzaktan görüyoruz ama orada şahlanan atlar var. Ve orası çok uzak değil aslında bu böyle belirsiz görünmesine rağmen. Yani böyle muratlarınızın olmasına, bakın muradınızın demiyorum, muratlarınızın olmasına, dileklerinizin olmasına, bütün atlarınızın şahlanmasına, o daradaki bütün atların ayağa kalkmasına. Yani uzak değil, böyle bir ortama uzak değilsiniz. Bunu elde edebilecek mesafedesiniz. Bu hayallerinizin hepsinin şahlandığı bir şeyi elde edebilirsiniz, bir durumu elde edebilirsiniz. Buna bir engel yok. Arada bir çit yok. Yani o atların bulunduğu alana gitmeniz için. Dolayısıyla sadece biraz daha net olmanız gerekiyor. Burada atların silüet halinde böyle belirsiz çıkmış olmaları, biraz böyle sislerin, tozların ardında gibi görünmeleri sizin onlara dair net olmayan duygularınız. Yani ben şunu istiyorum, hayatımda şu olsun istiyorum, bu da olsun istiyorum ama yani bu fincan mı olsun? Bunu bilmiyorum. Yani detaylar konusunda net değilim. Bu tabak mı? Yoksa biraz daha küçük mü olsun? Ya bu, yoksa bu olsa da bu olmasa mı acaba falan. Böyle belirsizlikleriniz var yani. Anlatabiliyor muyum? Burada tam olarak neyi, nerede, nasıl, ne zaman istediğiniz konusunda net olursanız bu atlar netleşmiş olacak yani. Bir tanesi netleşecek, bir tanesi netleşecek, bir tanesi netleşecek. Siz netleştiğinizde o konularda. Zıtların birliğiyle bir güzel bir enerji üretilecek. Böyle rüzgar türbinleri vardır ya, elektrik üreten. Öyle bir pervane ama yani bir kolu beyaz, bir kolu siyah. Burada tamamen zıtların birliğiyle burada elektrik üretiliyor. Yani siyah ve beyazın bir araya gelmesiyle burada enerji üretiliyor. Tıpkı kadın ve erkeğin bir araya gelip çocuk yapabilmesi gibi. Birbirini tamamlaması ve birbirinin enerjisini arttırması, mutluluğunu arttırması ve ortaya başka bir şey, kendilerinden başka bir şey koyabilmeleri, üretebilmeleri. Bunun gibi zıt olan, birbirini tamamlayan iki unsurun bir araya gelmesi her zaman büyümeyi beraberinde getiriyor iki taraf içinde. Burada sizin yeteneğinize karşılık sizde eksik olan ama sizdeki yeteneğin de kendisinde eksik olduğu bir insan var karşınızda. İşte onunla bir araya geldiğinizde müthiş bir ekip olacaksınız. Burada bir şeyler üretmeye başlayacaksınız. Hakikaten Düşünün, benim neyim eksik? Yani nerede eksiğim? Hangi konuda? Ve onda o var. Bende olmayan ne var onda? Ya da kimde var o bende olmayan şey? Bunu bir düşünün ve sizde de olup onda olmayan çok kıymetli bir şey de var yani. O tamamlayıcılığı görebileceksiniz baktığınızda. Hani aslında bir arada olsak, o şunu yapsa ben onun yaptığını şöyle yapsam falan noktasında kafanızda bu şeyi görebilirseniz, yakalayabilirseniz o doğru kişiyi bir araya geldiğinizde müthiş bir ekip olarak bir elektrik üretmeye başlayacaksınız. Bir santral gibi yani. Burada hem kendinize yetip kendinizde olanı çoğaltıp hem de ortaya başka şeyler de koyabileceksiniz. Evet. Bir konuda çok dua ediyorsunuz, çok çaresiz hissediyorsunuz, çok sıkıştığınızı hissediyorsunuz. Nasıl bir sıkışma biliyor musunuz? Yani sanki böyle siz yaralı bir geyiksiniz ve böyle bir karanlık bir ormanda bir yerde böyle bir sıkıştınız yani. Etrafınızda yardım edebilecek kimse yok gibi. Hani bağırsanız sesinizi duyacak kimse yok gibi ya da duyanlar da gelip size daha fazla saldıracak kişiler gibi, daha fazla avcıyı çekecek gibisiniz. O yüzden sesiniz de çıkmıyor. Böyle gözünüzde bir damla yaş, sessizce böyle hani göğe bakar gibi, böyle dua eder gibi bir haldesiniz. Böyle hissettiren bir konu var size. Gerçekten kendi içinizde o yaralı geyiği taşıyorsunuz yani. O duyguyu. Kendinizi böyle hissettiğiniz yerde ayağa kalkacaksınız. Yani şimdi az önce ben bahsederken herhalde aklınıza geldi. Hani hangi konuda öyle hissettiğiniz. İşte o konuda artık yaranız kanamayı bırakmış, iyileşmiş. Siz orada öyle aman beklerken, bir yardım beklerken aslında bir anda zaman her şeyin ilacı dediğimiz şey gerçekleşmiş, yaranız sarılmış. Kendinizi tekrar ayağa kalkıp oradan gidebilecek, oradan kaçabilecek, o alandan uzaklaşabilecek gücü buluyorsunuz ve ayağa kalkacaksınız. Dolayısıyla kendinizi hangi konuda çaresiz, yalnız, yaralı, canı yanmış, yaralanmış, avlanmış hissettiniz? O konuda güçlendiniz, yaranız kabuk bağladı, deneyimde edindiniz, avcıları tanıdınız, artık kalkıp oradan uzaklaşıyorsunuz. Kendi kendinize yeteceksiniz yani. Bu duyguyu aşıyorsunuz. Ailenizle ilgili bir sıkıntı varmış. Büyük ölçüde gitmiş. Yani büyük ölçüde dediğim aslında yani yarısı gitmiş diyebilirim. Ama bu diğer yarısı da gidecek. Hani gideceği, hepsinin gideceği netleşmiş. Sadece parçalar halinde bu şey gibi yani ev taşımaya karar vermişsiniz. Eşyaların yarısını götürmüşsünüz. Yarısı burada. Ama yani o da gidecek. O belli bir şey, kesin bir şey. O yüzden buna sıkıntı denmez artık burada kalan parçaya. Böyle bir sıkıntı varmış yani hanenizde. Yarısı gitmiş, kurtulmuşsunuz. Kalan yarısı da gidecek bir şekilde, sadece biraz daha onun zamanı var dediğim gibi. Böyle bir sıkıntı atıyorsunuz. Ailevi bir konu bu. Sonra rahatlayacaksınız.
Evet, bir insanla elleriniz birleşiyor. Diğer insan sizden uzakta çıkmış, fiziksel olarak biraz uzakta görünüyor. O uzaklıktan yani kolunu uzatıyor, siz buradan uzatıyorsunuz ve eller, parmak uçları birbirine değiyor. Bir şekilde uzaklığa rağmen birbirinize el uzatıp birleşeceğiniz bir insan bu. Fikir ayrılıklarına rağmen birlikte ortak hareket edeceğiniz bir insan olabilir. Veya fiziksel uzaklığa rağmen kalplerinizin bir olduğunu anlatan bir sembol olabilir. Böyle bir insanla birlikte hareket edeceksiniz bir konuda elleriniz birleşiyor. Aynı şeyi üretmek üzere elleriniz birleşiyor ve bir alkış oluyor. Tek ayak üstünde duran bir insan var karşınızda, dik durmaya, dengeli durmaya çalışıyor ama tek ayak üstünde durduğu için, yani diğer ayağı da yok görünüyor bu arada. Hani yani böyle tek ayağını kaldırmış onun üstünde duruyor gibi değil, bir tane ayağı var. Başka bir şey yok. Dolayısıyla yani karşınızda sizin kadar dengeli durmaya çalışıyor ama duramıyor. Bu kaynakları sizin kadar olmayan bir insanı temsil ediyor. Yani maddi bir durum söz konusu zannediyorum. Size kendi eksikliğini hissettirmemeye çalışıyor karşınızda. Sizinle eşitmiş gibi görünmek adına zorluyor kendini, içeriden size çaktırmadan canı yansa da hani dediğim gibi bunu size belli etmemeye çalışıyor ama tek dayanağı var. Yani sanki sizin işte şey gibi, yani sizin çift maaşınız var, onun tek maaşı var falan gibi yani böyle. Ama buna rağmen işte o da sizinle aynı ortamlara giriyor çıkıyor, aynı harcamaları yapıyor falan filan. Bunun gibi bir durum söz konusu. Burada fiziksel ya da maddi yani bir durum var ve bu kişi kendi eksikliğini size hissettirmemeye çalışıyor ama bu durum onu çok zorluyor. Böyle tek ayak üstünde zor bir durumda, başka bir dayanaksız, yani dengede durabilmesi için mutlaka ikinci bir destek gerekiyor bu kişiye ama bunu da göstermediği için, sanki böyle iyiymiş gibi gösterdiği için de o desteği de kimse ona sağlayamıyor. Böyle birisi var çevrenizde. Bir haber alacaksınız. Yani böyle hanenize gelen giden birisi, yakın çevrenizden birisi, yani çekirdek aileden değilse de hani aileden yine, yani ikinci derece diyebileceğimiz ikinci veya üçüncü derece aileden birisinden bir haber alacaksınız. Size bir şey anlatacak ama sonra ya bunu anlattığına pişman olacak ya başkaları tarafından ikaz edilecek anlattığı için. Sonra tekrar bu olayı siz konuştuğunuzda ya da tekrar bir kişiyle bir araya geldiğinizde bu defa anlattığı şeyi yalanlarcasına böyle yuvarlamaya çalışacak onu. Yani o sizin ya o köşe çok şöyleymiş dediğiniz noktalarla ilgili oraları törpüleyip ya aslında öyle değil tam olarak, hani şöyleydi falan diye daha önce verdiği ifadeyi değiştirebildiği oranda değiştirerek kıvırmaya, yuvarlamaya çalışacak bu olayı. Bu durum sizin olayın kendisinden daha çok canınızı yakacak. Yani olaya Hani üzülmüşsünüz, şaşırmışsınız ya da olumsuz karşılamışsınız neyse, ama bu kişinin sonradan anlattığına pişman olup bunu saklama çabası asıl sizi yaralayan nokta olacak burada. Olayın kendisinden çok dediğim gibi bu tavıra üzüleceksiniz. Hani niye anlattı bana ve buna pişman oluyor, ben onu pişman edecek bir şey mi yapıyorum gibi. Burada hani size olan güvensizliğini o kişinin göreceğiniz için asıl bu canınızı yakacak. Evet, falınız bu kadar. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.